Bugünkü filmimiz The Last House on the Left, Türkçesi Soldaki Son Ev. Collingwood ailesi ufak bir tatil için şehirden uzak göl evine giderler. Burada kızları Mary uzun zamandır görmediği arkadaşı Paige ile buluşmaya gider. Fakat bir çete tarafından iki arkadaş kaçırılır ve Mary ellerinden kurtulmaya çalışırken vurulur. Bu sırada fırtına başlar. Çete üyeleri kendilerine sığınacak bir ev ararken tesadüfen Mary'nin ailesinin evine sığınırlar. Her şey ortaya çıktığında ise Mary'nin ailesi kızına saldıranları hayatı cehenneme çevirecektir.
Justin, I'm Paige, and this is Mary. Mary, this is Justin.
Başrollerini Sara Paxton ve Aaron Paul'un paylaştığı bu film ava giderken avlanmak atasözünün karşılığı.
Justin, this is Mary. Take it.
Gerilimin zirve yaptığı bu filmde müstehcen sahneler olduğu için ailecek izlenmesi uygun değil.
One door moving.
Evening. Dad. Paige, calm down.
Bring her back!